Merhaba arkadaşlar. Aslında bunu demem daha doğru olur. Uzun bir süreden sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım herkes bu süreç içerisinde iyidir. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, e, videolarım ciddi anlamda e, büyük bir sekmeye uğradı. Bunun sebebi iş yoğunluğu ve birkaç talihsiz olay yaşadım maalesef. Şu an e, çok şükür her şey yolunda, bir sıkıntı yok. E, bu süreç içerisinde, e, daha doğrusu şu anki süreçten itibaren e, videoları daha erken bir şekilde sizinle paylaşmaya gayret göstereceğim. E, tabii bunu yaparken siz de arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi <laughs> unutmayın. Çünkü tamamen eğitim amaçlı bir e, kanal olacak ve ücretsiz olacak. Hani herkes, e, hiç kimseden herhangi bir beklenti yok açıkçası. E, ve şu şekilde verileri isteyen arkadaşlar olursa da YouTube kanalımdaki herhangi bir videoya yorum yapıp benden e, verileri isteyebilir. Onları sizinle kolay, çok kolay bir şekilde paylaşım yapacağım. E, şimdi arkadaşlar direkt konuma geç, konuya geçelim isterseniz. Şimdi bu konuyu da şöyle anlatacağım size açıkçası. Bugünkü konumuz e, drone verisiyle yüzey nasıl oluşturulur? Çünkü bunlar önemli hususlar arkadaşlar. E, yol projesinin olabilmesi için bizim elimizde bir zemin olması lazım. Hatta bir yüzeyin olması lazım ki ona göre bir yol e, geçidi olsun ya da güzergahı olsun. E, birincisi G P S verisiydi. G P S verisi eskiden kullanışlıydı. Şu an artık tamamen drone teknolojiye e, bağlı olarak drone verileri kullanılıyor. Tabi drone verileri de kullanılırken e, fotoğraflardan elde ettiğimiz e, nokta bulutları sayesinde çok rahat şekilde ve e, yüksek kalitede e, yüzeyler elde edebiliyoruz. Yüksek kaliteden kastım şu arkadaşlar. Çünkü yaklaşık e, bazıları elli santimde bir, bazıları bir metrede bir noktalar var. G P S verisi öyle değil maalesef. on metrede bir de var, on iki metrede bir de var. Düzensiz bir şekilde bir de. Ama bizim bildiğimiz drone verisi öyle değil. Evet, çok uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar drone verisi ciddi anlamda e, hani milyonlarca noktaya sahip olduğu için bunları normal Civil'de aşmak imkansız. Hatta şöyle imkansız demeyelim de çok yüksek donanımlı bir bilgisayara sahip olmamız lazım. Ee, bunun için Civil üç D'nin çok güzel bir e, modülü var. RECAP dediğimiz bir modülü var. Eğer ki iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi bir bunları direkt kurduysanız otomatik olarak ReCap'ta kurulur. Şu şekilde göstereyim masa üstünde. Imperial Metric RECAP e, dediğimiz modülleri var arkadaşlar. Bizim kullanacağımız modül RECAP. E, ReCap'ı niçin kullanacağız? ReCap'ı şu yüzden kullanacağız arkadaşlar. E, RECAP lazer verilerini e, aşmamıza e, yardımcı oluyor aslında. Diyelim ki yersel olsun, havadan olsun, açtığım, aldığımız verileri çok rahat bir şekilde e, bunu ReCap'ta açabiliyoruz. Hiçbir sorun yaşamadan. Ve şu güzel yanı var. ReCap'a koyuyoruz. ReCap'ı açtıktan sonra e, farklı bir formatta da kaydedip Civil üç D'de çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. En önemli hususu da bu. Aslında Recap'ın burada görevi hem modelleri gösterme hem de veriyi zipleme. Daha doğrusu veriyi sıkıştırma. Veri diyelim ki bir gigabaytlık veri ise bunu yaklaşık olarak e, beş yüz megabayta kadar sıkıştırma yapabiliyor. Tabii bunun e, sıkıştırma şeyi tartışılır açıkçası. Şimdi öncelik olarak e, Recap'ı açtığımız gibi şöyle bir arayüz var arkadaşlar. E, arayüzden şunlardan bahsedeyim size. New Project dediğimiz yeni bir dosya, yeni bir proje oluşturmak için. E, şurası arkadaşlar Open dediğimiz dosyaları açmak için. E, Save dediğimiz kısım kaydetme, Import dediğimiz noktaları içeri aktarma, e, Export dediğimiz dışarı aktarma, ayarlar. Bu ayarlardan da istediğinizi yapabilirsiniz. Help dediğimiz kısımda da yardım butonumuz. E, şu an burada çok uzattım. <laughs> Şurada yapabiliriz aslında. New Project diyerek bir tane proje açalım yeni. Şurada Import Point Cloud diyelim. E, noktalarımızı içeri alalım. Şimdi şurada Select Files to Import, yani e, import edeceğimiz, içeri aktaracağımız dosyayı seçelim. Şöyle Recap dediğimiz var. Bir de arkadaşlar istediğiniz veriyi alabilirsiniz bu arada. Şunlardan da göstereyim. N A S verisi de alabilirsiniz. X, Y, Z verisi de alabilirsiniz. Aktarıyorum şu an bunu buraya. Launch Project diyorum. Şu şekilde arkadaşlar bir e, aldığım veri şu şekilde gözüktü. üç boyutlu verim. Ve şurada fark ettiyseniz ağaç verileri var. Aynı şekilde araba var vesaire var. Hatta şurada bir sürü gereksiz gereksiz objemiz var. Bunları silebilirsiniz aslında. Şunları da şu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan direkt şöyle yaparak üstlerini silebilirsiniz. Tabii bunu şeyden tavsiye ederim size. Civil'de bunun kendi ara modülü var aslında. Bunu kullanarak da yapabiliriz. Onu göstereceğim size. Şimdi bunu kaydedelim. Kaydetmek için de hemen Home sekmesinde şurada Export kısmı var. Import'un hemen altında Export var. Buna tıklıyorum. Masa üstünde R C S olarak kaydedeceğim arkadaşlar. Şu an projeyi export etti. Bunu aşağı indiriyorum. Bunu direkt alıp projemin üzerine, daha doğrusu Civil'in üzerine aktarıyorum. Bunu böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir de şu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen şurada insert kısmında A T E C var. Buradan da direkt içeri aktarabilirsiniz. O da bir yöntem. E şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, bu elde ettiğimiz veri sadece bir fotoğraf aslında. Daha doğrusu fotoğraf değil de bir e, explode olmayan bir, yani daha doğrusu parçalara ayrılmamış bir verimiz. Şimdi bu veriyi öncelikli olarak eğrilere dönüştürmem lazım ki e, ona göre bir güzergah oluşturabileyim. Çünkü biliyorsunuz ki kazı dolgu eş, eş yükselti eğrileri ve eğriler sayesinde hesabı ve kitabı yapılır. Yoksa hani herhangi bir anlamı yok. Bunu yaptıktan sonra şöyle bunu bir yüzey oluşturacağım. Yüzey oluşturmak için hemen şurada Şurada bir home sekmesi var arkadaşlar. Home sekmesinin hemen e, points'in altında surface var. Burada surface'ten direkt e, yüzeyimi oluşturabilirim. Şurada create surface dediğimde yeni bir yüzey oluştur. Create surface e, point cloud, yani e, nokta bulutu yardımıyla bir yüzey oluşturur. Buna tıklıyorum. Yüzeyimi seçiyorum. Şuradan hemen şuraya yüzey diyorum. Buradan istediğiniz stili seçebilirsiniz arkadaşlar. bir metrede beş metre, eş yükselti eğrilerin bir metre, ana eğriler beş metrede bir, bir metrede beş metre design yapılmış hali, iki metrede bir on metre. Ben şunu istiyorum. Next diyorum. Şuradan dosyamı seçiyorum. Burada dosyanızı kendiniz de kısaltabilirsiniz. Next diyorum. Create Surface. Şu an oluşturuluyor arkadaşlar. Şu an arka planda yüzeyim oluşturuluyor. Bunu dedikten sonra size başka bir şeyden yine bahsedeyim arkadaşlar. Hatta şunu tekrar yapayım. Hatta bekleyelim isterseniz. Yüzeyim oluşsun. Yüzey oluşturduktan sonra küçük bir tüyodan onu hemen hızlıca geçtim. Hızlı geçmeden, daha doğrusu oraya atlamadan onun konu hakkında da size bilgi sahibi yapayım. Evet. Yüzeyimiz şu an oluşuyor. Şu an yüzeyim oluştu arkadaşlar. Şuradan öncelik olarak şunu bir sileyim. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel bir şekilde eğrilerim olan bir yüzeyim oluştu. iki metrede bir metrede, iki metreden on metreye olan eğrilerim ve ana eğrilerim oluştu. Şunu Object Viewer diyerek bir yüzeyim bu şekilde oluştu arkadaşlar. Aslında bir, bir yol, hani bizim zaten e, şeyde de aldığımız bir yoldu, bir veriydi. Normal bir yol bu zaten. Ama sizde e, olacak veriyi paylaşacağım arkadaşlar. Hani üzerinde çalışma yapacağımız veriyi tamamen sizinle paylaşacağım. E, o unutmadan şu konudan da bahsedeyim arkadaşlar. Şuradan bahsedecektim size. Surface dedikten sonra şurada Point Clouds diyorum. Bunu seçmez artık. Seçtikten sonra hatta şöyle diyelim. Geri geri alayım arkadaşlar. O yüzeyimi geri aldıktan sonra hatta şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar Burada yüzeyin oluşmuş hali. Şimdi atlamadan şunu da size söyleyeyim. Şurayı surface dedikten sonra arkadaşlar, hani bunu yaptıktan sonra hemen şöyle hızlıca geçeyim burayı. Şu önemli. Ben bunu atladım. Burası Kriging Interpolation olacak arkadaşlar. Niye? Çünkü Kriging geotik, yani dünyanın geotik yüksekliğine göre belli bir yükseklik alır. Burada bunu seçmemizin sebebi şöyle. Normalde biliyorsunuz ki drone verisi ister istemez bir ağacın tepesine çarpabilir ya da herhangi bir şeyde çarpabilir. E, tabii bunu kullandığımız kamera da önemli. Çünkü yeşilden geçmesi lazım ki ana toprak bize lazım. Ama öyle bir şey yoksa bunu seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü geotik yüzey dünyanın yüzeyi şekline göre hesabını yapar. Bu sebepten ötürü. Bu kadar da arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda